Bak bak geçti baş köşeye lanma gibi oturdu. Ne var bunda anne bir şey konuşacaksanız çıkarım ben. Ne konuşacağız be ne konuşacağız seni mi çekiştireceğim işim gücüm yok da yüzüne söylüyorum yüzüne. Tamam anne tamam. He tamam kendi evimde baskara oldum el alemde gelin var gelin bizim ahmakta getire getire bu deve dikenini getirdi eve. Eh, bana müsaade. Öyle kim durur bunun yanında. Ah Saadet ah. Dua et 30 yıllık komşuna. Dua et de tez zamanda kurtulayım bu rezillikten. Yine ne yaptım ben anne? Niye öyle söylüyorsun? Saadet teyze ne yaptım ben şimdi? <gülüyor> <gülüyor> Oldu. Saadet'i de şahit yaz. Kaynanam delirdi diye dellal çıkartma hali. Senden beklenir valla. <laughs> Serin ol biraz komşu ne yapalım? Ev içinde olur böyle şeyler. Hadi bana müsaade. <laughs> Sen bakma tamam, Saadet teyze. Aa, ay ay Aa! ay. ay. Ah, ah, Cemile Hanım ah, ne oldu Allah aşkına? Ah, ah, İyi misin hay, Cemile çeki, çeki, Hanım? Ah, kızım bir kolonya ah, getir, getir hemen. Getir. Yok Ay, yok, yok, yok yok yok. Geç, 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 ah, al Saadet ah, teyze. Sen dök, ah, sen, dök, sen dök. Sen dök. Tamam, çek, tamam, çek, cek, sen dök. Çek. Fenallaşıyor, tamam ah, ah, Al çek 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 çek. Ah, ah, ah. ah. Aman kızım işin zor. Allah yardım etsin. Ne o öyle 60'ın sonra numaradan ayılıp bayılmalar. Tövbe töbe. Sorma Saadet teyze sorma. Cenab Allah vermemiş ki buna be, eli başalı görürdü o vakit. Güle güle Said. Hadi hoşça kal. Fındık kabuğunda kopan bir fırtına. Uzaktan baktığınızda tipik bir gelin kaynana kavgasını andırıyor. Ama biraz daha yakından baktığınızda bu küçük olayların ne büyük facialara sebep olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Ne o neler fitledin gene ayak üstü oh. Sen rezil edersin adamı rezil Niye böyle yapıyorsun anne Niye benim her şeyim gözüne batıyor Batar tabi Batar tabi sen dikersin çünkü Sen bu eve girdiğinden beri ağzımızın tadı yok Cehennem ettin bu evi cehennem <laughs> Ah çok dedim çok Aptal oğluma kimleri bulmadım ben Gitti saplandı Nesebi belli değil Ev ocağı belli değil <laughs> Ne varmış ne nesebimde Yalan mı? Besleme değil misin yani? Gelin kuşağını bile bağlayan çıkmadı mahallede. O deli karı getirdi attı gitti başımıza. Oh. Ne oldu anne? Niye ağlıyorsun? Yok bir şey oğlum. Sen bana bakma. Kar! Çabuk gel buraya. Gel oğlum. Ne işim var senin o kadının yanında? Burada oyna. Ne oldu? Karına sor. Bana değil. Ne oldu Aysel? Hiç. Önemli değil. Annem galiba biraz darıldı bana. Darıldı mı? Darıldı mı? Bay başıma gelen. Ölsem kalsam annem nezle oldu diyecek bu sana. Allah seni şerinden muhafaza etsin. Hepimizi etsin. Ya ne oldu diyorum be anlatsanıza. Konu komşuya rezil oluyoruz Yılmaz. Getirip diktim bu zakkum ağacını ocağıma. Karının gemini tart. Yoksa ben bugün varım yarın yok. Yine başlamayın be yine başlamayın. Zaten el işinde canım çıkıyor. Bir de evde siz yeter be. Bir yaşlı kadını idare edemiyorsun ya. Yuh sana be. ana. Niye söylemiyorsun oğlum çişini? Olsun temizle işte. Ne demek temizle? Kazık kadar oldun ayıp. Babaannem öyle diyor. Ne diyor babaanne? Senin annen çiş temizlesin. Kaka temizlesin diyor. Sen benim oğlumsun diyor. Doğru mu anne? Fenayım Sıdıka ana. Kadın artık iyice şirazeden çıktı. Sanki yediğim zehir, içtiğim yine zehir. Peki ne düşünüyorsun? Ne bileyim Sıdık Ana. Aslında Yılmaz'la çok şükür. Hani ne derler ağzımızın tadı yerinde. Ama... Ama? Ama annesi beni mahvediyor Sıdık Ana. Kırk türlü iş çeviriyor. Yalan söylüyor. Yılmaz'la aramı bozmak için aklına gelmeyecek şeyleri yapıyor. Oğlundan, <laughs> kendi oğlundan para yürütüp benim üstüme attı bile oldu. Ah! Hey, oh. Kaan'ı bile düşman etti bana Sıdık Ana. Ne yapacağımı şaşırdım. Yılmaz? <laughs> o ne yapsın garip? İdare etmeye çalışıyor ama bilmiyorum Sıdık Ana. Bilmiyorum. Alo? Oğlum bana Yılmaz'ı verebilir misin? Ha annesiyim ben annesi. Evet. Anne ne oldu? Yılmaz bunun olacağını söylemiştim ben sana. Bu soyu sopu belirsizim bir halt yiyeceğini söylemiştim. Ne anne ne oldu ne haltı? Daha ne olsun? Daha ne olsun? güpe gündüz hem de alenen üstelik kapımızın önünde elin yedi kat yabancısıyla fingir diyor. Gözümün önünde Yılmaz, gözümün önünde diyorum. Şimdi görürsün sen. Çok açık bir iftira. İftira sözler içinde en zehirli olanı. Belki o yüzden denmiştir ki söz savaşı da kestirir, insanın başını da. Ama şu gerçek hiç değişmez. Kem söz sonunda gidip sahibini bulur. Ne oldu? İşini mi bozdum? Ne işin var? Ne diyorsun sen? Her şeyden haberim var. Her şeyden. Ulan bunu da mı? Bunu da mı yapacaktın bana? Ah! ha? Ne? Ne oldu? Ne yaptın? Ne ya? oldu baba? Niye bu kadar sinirlisin? İnsanın karşılığı bu değil mi? Bu değil mi? Ah. Ulan yiyecek ekmeğimiz yoksa da namusumuz ah! var. Ah. Ve namusumuz var. Rezil, rezil, ettin lan beni. Şimdi görürsün. Dur Yılmaz anlamıyorum seni. Defol. Defol. Defol be evden. Bitti ah! lan bu iş. Bitti. Hadi kızım biraz kendine gel artık. Üç gün oldu Sıdık Ana. Ne Yılmaz'ın ki geçici bir kızgınlık... ...ne de bu iş tamir olabilir artık. Öyle deme kızım. Ne olacak sanki? Tilkinin dönüp dolaşıp... Kanı gelinceyi... bile göstermiyorlar bana Sıdık Ana. Yılmaz hemen ertesi gün dava açmış. Ne yapalım kızım? Top tüfekle razı edecek halimiz yok ya. Suçum yoktu Sıdık Ana. Biliyorum kızım. Biliyorum. En kötüsü de... O kadının beni fena şeylerle suçlaması. Bu ağrıma gidiyor Sıdıka Ana. Ah kızım ah. O utanmaz kadın ikinizin ortasına bir yılan saldı. Ben diyeyim en gerek sen de Çıngırak. Ama kızım bu yılan bir gün döner de onu sokar. Bak göreceksin. Allah bunun hesabını sorar insandan. Yeryüzünde daha fena ne var ki kızım? İftira etmek, günah almak. Aman Allah'ım aman Allah'ım. Annem gelmeyecek mi? Hayır. O artık yok. Gelmeyiversin oğlum. Bak ben varım. Baban var. Gerekirse sana bir de cici anne bu. Anne. Bazen kanımı donduruyorsun. Ah. <laughs> var anne ha? hiç yok bir şey niye yemiyorsun yok yok var sende bir şey bak sonra Halim hatırımı hiç sormadın deme anlat işte hiç sadece sadece ne rüya yatınca işte ne anne açık konuşsana her gece uyur uyumaz aynı rüyayı görüyorum seninle Kaan'ın arasında bir çiçek bitmiş. Çok güzel bir çiçek. Ee? Çok güzel bir çiçek. Tam elim uzatıyorum. Dokunacağım ona. Ee? Çiçek bir yılana dönüşüyor. Korkun çirkin bir yılana. Çok korkuyorum Yılmaz. Ne bileyim uyumak bile istemiyorum. Ah. <laughs> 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 Anne. Ha? Aysel ile ilgili söylediğin... Aysel ilgili söylediğin gerçek miydi anne? O nasıl söz oğlum? Tabii gerçekti. Ben sizin yuvanızı yıkmaya mı meraklıyım oğlum? Ama namus ayrı. Öyle değil mi? dua et oğlum. Dua et de bitsin şu çilemiz. Ben seni çok özlüyorum. Ben de seni oğlum. Ben de seni. Hadi yavrum. Şu kadından laf söz işitmeden <laughs> vaktinde dönelim. Hadi. Gel. Hadi. Hadi. <laughs> Gidin artık. Hayır. Hayır. Anne ne oldu? Hayır. Ne oldu anne? At. At onları dışarı. Çabuk at. Çabuk at. Niye anne? At. Ne diyorsun sen? İşte orada. İşte orada. Yılanlar. Çamaşır selesinde bir sürü yılan var. Görmüyor musun? At. At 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 onları. At. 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 Anne burada bir şey yok. Çıkar, çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan. Çıkar, çıkar beni, çıkar beni, çıkar beni, çıkar. Ne var? Baba kalk. Ne oldu oğlum ne var? Babaanne. Ne olmuş babaannene? Bilmiyorum bir şey olmuş işte. Anne. Anne. Çabuk. Doktor. Doktor. Nesi? Nesi var doktor bey? Fena. Yani işiniz zor bundan böyle. Ne ne yani? Felç. Belinden aşağısı tutmuyor. Buna alışmanız onun hayatını ve kendi hayatınızı buna göre tanzim etmeniz lazım. Çünkü iyileşemeyecek. Geçmiş olsun. anne Dinle beni anne. Ne oldu? Nasıl oldu bu? Ben Ben Evet anne. Yatacaktım. yata açtım. Şeyleri gördüm. Ne anne ne gördün? Şeyi. Ben Ben benim yatağımdaydılar. Soğuk, soğuk gözler vardı. Soğuktular. Ben oradaydılar. Yılanlar oradaydı. Yılmaz, yılanlar, yılanlar, yılanlar. Oh. <laughs> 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 Yılbas, kağıt, içeri aldın artık beni. Üşüyorum, şişiyorum artık. Kimse yok mu? <laughs> 아, 김새 어 뭐. Bana hakkını helal et. Helal et. O yılanların burada benim göğsümden çıktığını biliyordum. Sana akıttığım zehir gelip beni öldürdü. Affet beni. Affet. <laughs> Eve girelim mi anne? Çay yaparız. İnsanın yaşadığı pek çok felaketin altında bizzat kendi imzası var. Hayat belki bütün hırslarımızı içine almayacak kadar küçük ama gerek duyduğumuz her sevgiyi sığdırabileceğimiz kadar büyük aynı zamanda. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.